Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç kökü kalmayan ve yaprakları tamamen solmak üzere olan bir orkideyi yeniden nasıl kurtarabiliriz? Hemen göstermek istiyorum. Elimde kökleri kalmayan ve gördüğünüz üzere yaprakları bu şekilde çürüyen bir orkidem var. Böyle bir orkideyi ilk yapmanız gereken çürüyen kökleri kesmek ve sararan, özellikle hastalıklı yaprakları da koparmak gerekiyor. Bu orkidemizin köklerini temizledikten sonra bunu dezenfekte edeceğiz.
Orkideyi dezenfekte etmek için bugün sarımsak kullanacağım.
Sarımsak özellikle dezenfekte etme özelliği, antioksidan özelliği sayesinde çok fayda sağlayacak. Bir diş sarımsağa 200 milim su koydum ve bunu robottan geçiriyorum. Robottan püre haline getirdim. Şimdi 1 litre suyun içerisine bunu koyacağım. Fakat süzmem gerekiyor. Sarımsak tanelerini ayırmanız gerekiyor.
Suyu daha küçük bir tabağa alacağım.
Şimdi biraz önce köklerini kestiğim orkidemin yapraklarını ve köklerini bu şekilde dezenfekte edeceğim. Orkidemin bir hastalığından dolayı kökleri ve yaprakları maalesef hep ölmeye başladı. Bu yüzden bu orkideyi dezenfekte etmek için 30 dakika bu suyun içerisinde bekletiyorum. 30 dakika suyun içerisinde beklettiğim orkidemi çıkarıyorum. Şimdi yapraklarını sileceğim. Orkidenin iyice kuruyabilmesi için 1 saat bekleteceğim. 1 saat beklettiğim orkidem iyice kurudu. Bakın yaprakta gördüğünüz üzere bir hastalık halen devam ediyor. Ve bu yüzden orkidemi riske atmamak için bu hastalıklı yaprağı da keseceğim. Eğer orkidenin yaprak hastalığı devam ederse sağlıklı yaprağı da sıçrayacağı için böyle bir risk almıyorum. En dipten kesiyorum. Ve bu kestiğim yerin özellikle dezenfekte edebilmek için Kestiğim yere toz tarçın dökeceğim. Toz tarçının antioksidan özelliği olduğu için bu bölgeyi hızlı bir şekilde kurutacaktır. Orkideyi yeniden köklendirebilmek için pet bir bardağa ihtiyacım var. Bir pet bardağın alt kısımlarını bu şekilde küçük delikler açtım ve en alt kısmından bakın kesiyorum. Çünkü orkidemizin hiç kökü olmadığı için orkidenin yapraklarının ıslanmadan, çürümeden köklenebilmesi için bu plastik bardağın desteğine ihtiyacımız var. Üçüncü yöntemimiz için plastik bardağın içerisine çok az su koydum ve bu suyun içerisine birazdan orkideyi oturtacağım. Orkidemin köklenebilmesi için bakın elimde bu şekilde bir ip var. Bu ip suyu çekebilen bir ip ve orkidenin özellikle odunsu kısmına ipi bu şekilde düğüm atarak bağlıyorum. Evet, düğümü bu şekilde atıyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Eğer orkidenizin hiç odunsu kısmı yoksa sadece yapraktan kesinlikle orkide kök çıkarmaz. Mutlaka çok az da olsa böyle bir odunsu kısmın olması gerekiyor. Şimdi odunsu kısmına bağladığımız ip ile orkidemizi yeniden köklendireceğiz. Evet, orkidemin bakın gövde kısmını plastik bardak içerisine bu şekilde yerleştirdim. Yani açmış olduğumuz deliğin içerisine bu şekilde oturtuyoruz. Ve bu sistemde orkide gövdesi hiçbir şekilde ıslanmadan sadece bu alttan bağladığımız ip ile yavaş yavaş suyu çekerek orkide yeniden hızlı bir şekilde köklenecek. Burada dikkat etmeniz gereken gövde kesinlikle suya değmiyor. Bakın sadece bu su içerisinde gördüğünüz ip suyu yavaş yavaş emerek gövdede bir nem sağlayacak ve böylelikle gövde kısmından yeni kökler çıkmaya başlayacak. Su seviyesini kesinlikle fazla koymuyoruz. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra orkidenin suyu azaldıkça Mutlaka su eklemeniz gerekiyor. Yani ip kuru kalmayacak ve bol ışık alan bir pencere kenarına koyuyorum. Evet, sizler de aynı yöntem ile denediğim ve sonuç aldığım 2 ay içerisinde köklendirdiğim bu orkidemi de göstermek istiyorum. Öncesinde videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum.
Orkidemin gelişimini yakından görüyorsunuz. Bu tarz yöntemlerde orkide kesinlikle sonuç gösterir. Sadece biraz sabırlı olmanız gerekiyor. 8 hafta içerisinde orkidem bu şekilde bir gelişim gösterdi. Bu orkidelerimizi yeni bir saksıya alabilmek için en az 4 ya da 5 tane yeni kök çıkarması gerekiyor. Ve 4 ya da 5 kökün en az 5 santim uzunluğunda olması gerekiyor. Şu anda kökleri küçük olduğu için kesinlikle normal toprağa almayın. Gelişimini tamamlasın. Bu aşamada özellikle bol ışık alması ve ara sıra sıvı bitki besinleri vermeniz de tabii ki önemli. Ben özellikle muz kabuğu suyu, yumurta kabuğu suyu da verdim. Bakın yeni bir yaprak daha çıkarıyor. İçerisinde hemen şöyle yakından bakarsanız 3. yaprağını da çıkarıyor. Zaten orkideler kök çıkarmaya başladıktan sonra gelişimleri hızlanır. Bu yüzden endişelenmenize gerek yok. Ve suyu gördüğünüz üzere rengi şu anda yeşil. Bu yani yosunlaştığını gösteriyor. Uzun süre su değiştirmediğimiz zaman bu şekilde su rengi olur. Bu problem değildir. Yine bu yöntemle su kültüründe köklendirdiğim bir orkidem. Bu orkidem uzun süredir su kültüründe gelişimine devam ediyor. Eğer orkideniz su kültüründe iyi bir gelişim gösteriyorsa bunu toprağa almanıza gerek yok. Çünkü orkideler su kültüründe hem yeni kökler çıkarmaya devam eder, hem yeni yapraklar hem de çiçek dalı çıkarabilir. Hemen yakından gösterecek olursam bakın 2 tane yeni yaprak çıkardı bu orkidem. Ve gördüğünüz üzere şu anda bol miktarda kökleri var.
Bu tarz yöntemlerde eğer orkidenizi toprağa almak istiyorsanız bu kökler yeterlidir. En az 5 kökü ve her bir kökün uzunluğu da en az 7 santim olması gerekiyor. Sizler bunu toprağa ekebilirsiniz.
Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer kanalıma abone olup destek verebilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.